Alanya'da SMA tip 2 hastası olan 19 aylık Ahmet Çaltı'nın sağlığına kavuşması için 5 aylık bir süresi kaldı. Ailesi bebeklerinin tedavisi için yardım bekliyor. Salı günü yapılan Alanya Belediye Meclisi toplantısında konuyu gündeme getiren CHP'li meclis üyesi Nazmi Zavlak, Ahmet için Bakan Çavuşoğlu'nun devreye girmesi gerektiğini söylemişti.
Ahmet Bebek için sizlerden, sizlerin nezdinden, Mevlüt Çavuşoğlu'ndan yardım talebinde bulunacaktık yani. Sizler de gerek aileye gerekli yardımları yapacağınızı zaten söylemişsiniz. Ama sonuçta bu bebeğin ve bu Alanya'daki halkın kendi bütçesiyle oluşturup ödeyebileceği bir tutar da değil zaten. Ama bakanlık nezdinde Dışişleri Bakanlığı'nın, Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun desteğiyle bir noktaya getirilebilirse belki bu başarı elde edilebilecek. Onun dışında her geçen gün olumsuz etkiliyor. Aile de bu konuda zaten üzgün. İnsanlar da bu mevcut rakamın tutarını tamamlayamayacağı için üzgün. Sizlerin nezdinde ben Mehmet Ali Bey'e veya işte AK Parti grubuna, belki işte onların nezdinde bakanlığa bir yapabileceğimiz bir şey var mı diye sormak isterim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nazmi Zavlak'a yanıt veren AK Parti Grup Sözcüsü Mehmet Ali Kiriş de Bakan Çavuşoğlu'nun konuyla yakından ilgilendiğini belirtmişti.
Bakanımız bu konuyu ilk başta gündeme gelmeden önceden beri haberi var ve irtibatı var, kontağı var. Yapılması gerekenler her türlü olarak yapılıyor. Yani yasa ve kanunlar çerçevesinde olacak olan her türlü çalışmalar yapılıyor. İlgisi, alakası ve bilgisi var.
Yok yok, yapılmıyor tarzında söylemedim zaten.
Yok, kendi bilgisi var.
Sadece anladım.
Bilgisi de var. Konuyla ilgili araştırma, çalışmalar yapılıyor.
İnşallah, inşallah. Sağ olun.
Önceki gün Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yüceli, AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Toklu'yu ve Altso Başkanı Mehmet Şahin'i ve emlakçı Nihat Tufan'ı ziyaret eden Ahmet ve ailesi, Müstakil Sanayici ve İşadamları Derneği Alanya Şubesi Başkanı, hayırsever işadamı Mustafa Durusoy'u da ziyaret etti. Minik Ahmet'le yakından ilgilenen Mustafa Durusoy, elinden gelen desteği vermeye hazır olduğunu kaydetti. Mustafa Durusoy, bugün ofisimizde bizi ziyarete gelen Alanyalı SMA hastası Minik Ahmet'in annesinden ve maddi manevi destekçisi gönüllü teyzelerinden Ahmet'in hastalığı ile mücadele sürecini dinledik. Dokunmaya kıyamadığımız dünya tatlısı minik yavrumuzun sağlığına kavuşması için Alanya'nın dinamiklerinin bir araya gelerek, yurt dışında tedavi olabilmesi için gereken maddi desteğin sağlanacağına yürekten inanıyorum. Bu konuda şahsım ve arkadaşlarım ile birlikte üzerimize düşen çabayı göstereceğiz inşallah. Haydi Alanyam, el ele verelim, yavrumuzu kurtaralım, dedi. Alanya'da yaşayan Çaltı ailesinin bebeği Ahmet'e testler sonucunda Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde SMA tip 2 teşhisi konuldu. Küçük çocuğun sağlığına kavuşması için gen tedavisi olması gerektiği belirtildi. 2 yaş altı SMA hastalarına uygulanan gen tedavisi için Ahmet Çaltı'nın 5 ayı kaldı. 2,5 milyon euro maliyeti olan tedavi için ailesi yardım bekliyor. Ahmet için başlatılan yardım kampanyasına Alanya'nın birçok işletmesi destek oldu. Sosyal medya hesaplarından ve Behop for Ahmet adresinden alışveriş yapan herkes Ahmet bebeğe bağış yapmış oluyor.
Öte yandan Alanya Belediye Meclis üyelerinin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Ahmet için harekete geçilmesi gerektiği çağrısı kayıtsız kalmadı. Bugün Alanya temaslarında bulunan Çavuşoğlu Alanya Belediye binasında SMA tip 2 hastalığıyla mücadele eden ve tedavisi için yaklaşık 4 ayı kalan 1,5 yaşındaki Ahmet Çaltı ve ailesiyle bir araya geldi. Görüşmelerin ardından Ahmet'in anne ve babasının yüzlerinin güldüğü görünürken, Ahmet'in annesi basın mensuplarına, "İnşallah Ahmet iyileşecek, tüm herkese teşekkür ederiz. Umarım Ahmet'i yürürken de çekersiniz" dedi.